Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlere endeks içerisindeki en iyi bir tane efsanevi kahramanı seçeceğiz. Tabii ki çok zor bir video olacak. Çünkü bunun epiğini yaptık, nadirini yaptık, efsanevisini de yapmazsak olmazdı. O yüzden endeks içerisindeki en iyi efsanevi kahramanı belirleyeceğiz ama bu çok zor olacak. Ama şunu videonun başında söyleyeyim arkadaşlar. Yani efsanevi kahramanların hiçbiri kötü değil. Hepsinin çok güzel kullanış yerleri var. Şimdi ben örnek veriyorum, Sancak Beylerinden bir efsanevi kahraman seçtiğimde belki o seçmiş olduğum efsanevi kahraman diğer efsanevi kahramandan Ateş Şövalyesi'nde çok verimsiz olacak. Ama bunun bilgisini vereyim. Her efsanevi kahramanın belli yerlerde çok daha yüksek potansiyeli var ama onlara da ufak ufak değinmeye çalışacağım şimdi belirlerken. Öncelikli endeksimiz Sancak Beyleri. Sancak Beylerine girdiğimiz zaman içerisindeki güzel efsanevi kahramanlar direkt bizi karşılıyor. Burada benim hoşuma giden 1, 2, 3, 4 tane efsanevi kahraman benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani bu efsanevi kahramanları seviyorum. Hesabımda olmasını da isterim. Şu an 2 tanesi var. Diğer ikisi de olmasını isterim. Ama bunların dördü arasından bir seçim yapacaksak kesinlikle Septimus derim. Çünkü arkadaşlar bu kahraman ile klan boss hasarınızı yükseltirken aynı zamanda zindanlarda max HP hasarlarıyla da yüksek hasarlar vererek örümcek yuvasını çok kısa sürede, ateş şövalyesini çok daha rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Ona benzer güzel hasarları var. Çünkü oyun içerisindeki en iyi max HP hasarını bence Septimus veriyor. O yüzden kesinlikle bu kahramanı birinci olarak seçebiliriz Sancak Beylerinde. Ama diğer söylemiş olduğum gibi diğer kahramanlar da güzel. Ama Raglin de bir tık daha diğer ikisinin daha önüne geçiyor. Raglin kesinlikle çok şahane bir hiçlik türü Sancak Beyleri efsanevisi. Yani Septimus'la ikisi çok güzel kahraman da Septimus'u bir tık daha öne çıkarttım. Şimdi gelelim ikinci endeksimize, Yüksek Elfler. Yüksek Elflere baktığımız zaman içerisinde yine şahane kahramanlar var. Hepsi de birbirinden güzel arkadaşlar. Şimdi hangisini seçeceğiz burada? Itos var, çok şahane hasarlar vuruyor. Yargıç var, yani hepimizin istediği ve olmazsa olmaz kahramanlardan bir tanesi. Lissandra var, resmen dönüş metre canavarı. Tek başına bir rakibin dönüş metresini çok rahat bir şekilde boşaltabilecek, devamlı boşaltabilecek bir kahraman. Çok faydalarını gördüm. Hesabımda da var ve onun yanı sıra Belanor var, çok şahane hasarcı, Klan Boss'ta olsun diğer birçok baş patronlara karşı güzel hasarlar vuruyor ama buradan bir seçim yapmamız gerekiyor bu güzel kahramanlar içerisinden. Arkadaşlar Itos ile Yargıç ve Lissandra arasında gidip geliyorum ama Itos'un vuruş hasarı çok güzel. Şahane yüksek hasarlar vuruyor. Lissandra dönüş metrede çok başarılı ama Yargıç arkadaşlar oyun içerisindeki her yerde kullanılabilecek bir kahraman. Şimdi genel olarak baktığımız zaman zindanlara Yargıcı koy, Götürür taşır. Arena takımlarında bu şu an yargıcı lider yaptığınızda arenada çok başarılı bir kahraman, zaten arenanın kraliçesi diyebilirim arkadaşlar. O yüzden ben burada yargıcı seçmek zorunda hissediyorum kendimi. Tabii ki diğerleri de güzel ama yargıç bir tık daha kullanış açısından çok daha yerlere kullanılabildiği için yargıcı seçiyorum. Tabii ki bunlar da kullanılabiliyor birçok yerde. Lissandra tüm zindanlarda, arenada çok güzel iş yapıyor. Itos tüm zindanlarda, turlu savaşlarda, kıyamet kulesinde, arenadaki hasarlarıyla çok meşhur. Ama birini seçmek gerekirse yargıcı mecburen seçmek zorundayız. Çünkü yargıç yani hepimizin kullandığı bir kahraman. Ve kutsal düzene geçelim. Kutsal düzen endeksi içerisinde çok şahane, yani birbirinden güzel, şahane ötesi kahramanlar var. Oyun içerisindeki en iyi kahramanlar bir araya toplasak kesinlikle bu kutsal düzenin içerisindeki kahramanlardan birçoğu çıkar. Arkadaşlar şimdi baktığım zaman burada da seçim yapmakta zorlanacağım. Çünkü kule gibi bir kahraman var. Ölümsüz takımda çok işler yapan, şehit gibi kar saldırı veren, defans arttıran atak defans arttırıp kar saldırı veren güzel bir kahraman var. Kapitüs desen güzel bir hasarcı, Sir Nicholas desen kullandığım, bildiğim bir kahraman ve kalkanıyla olsun, öldürülemezliğiyle olsun hem ölümsüz takımlarda hem zindanlarda hem kıyamet kulesinde, hatta arenada bile kullanılabilecek bir kahraman. Venüs deseniz o da öyle hiçlik türü bir zayıflatma, defans azaltma tüm düşmanlara yapıyor bunu ve çok rahat bir şekilde yapıyor. Ve yine baktığımız zaman Kardinal var. Kardinal da her şeyle çok şahane bir kahraman. Bunların arasından bir seçim yapacaksak elbette zor olacak ama Kardinal elimde olmayan bir kahraman, devamlı olarak istediğim ve çok sevdiğim, beğendiğim bir kahraman arkadaşlar. Bu kahramanı her yerde kullanabilirsiniz. Yani ama oyunun geçtiği tüm bölümlerde Clan Boss'tan tutun ta ki arenada, ta ki zindanlarda, grup savaşlarında her yerde kullanabileceğiniz bir kahraman. Şöyle inceleme notlarına da bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani hiçlik türü bir kahraman olduğu için ve herhangi bir şekilde renk baskınlığı da yok bu kahramanın. Hiçbir kahramanda renkte de baskınlık yemiyor. O yüzden güzel bir kahraman bence kutsal düzen içerisindeki en böyle güzel ve en nadide kahramanlardan biri olan bence birinci seçmek zorundayız burada. Tabii ki diğerleri de güzel ama Kardinal'ı burada birinci seçiyoruz. Çünkü gerçekten de hakkını veren bir kahraman. Ve geçelim Barbarlar endeksine. Barbarlarda ise baktığım zaman şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Burada Valkür var arkadaşlar. Bir seçim yapacaksak kesinlikle Valkür'ü seçeriz birinci olarak. Ama diğerlerine de değinmek istiyorum hızlı bir şekilde. Altan, Drakes ve Turvold, Ursuga, bunlar da çok şahane bir kahraman arkadaşlar. Kesinlikle hani bunlar da Bu endeks içerisindeki güzel kahramanlar. Tabii ki diğerleri de güzel de bunlar bir tık daha öne geçiyor ama tabii ki buradan bir seçim yapacaksak barbarlardan kesinlikle Valkür'ü seçmemiz lazım. Yoksa çünkü izdiham çıkar yorumlarda Valkür'ü seçmezsek. Çok güzel bir kahraman. Gerçekten de defans üzerinden bir kahraman, karşı saldırısıyla, kalkanıyla, her şeyiyle, pasifiyle çok şahane ve çok kullanışlı bir kahraman. Bunu da her yerde kullanabilirsiniz. Yani aklınıza gelen tüm bölümlerde. Evet, barbarları seçmemiz kolay oldu çünkü içerisinde Valkür vardı ve Organ kabilelerine girelim. Organ kabileleri içerisinde de güzel kahramanlar var ama diğer kabileye göre buradaki efsanevi kahramanlar biraz daha böyle hani tabii kullanışlı elbette bunların tamamı da hani diğer kabilelerde, diğer endekslerde çok daha fazla kullanışlı bol bir çeşit var ama burada organ kabilelerindeki efsanevi kahramanlar az. Ve bunun içerisindeki efsanevi kahramanlarımıza baktığımız zaman Büyükon, Ignatus ve Yonca bir tık zindanlarda, hatta bir tık değil bayağı güzel. Bu da güzel. Dragol ve işte bu hiçlik türü efsanevi kahraman da buz vermesiyle çok güzel. Arenada falan güzel işler yapar ama arkadaşlar burada kullanış açısına baktığımız zaman kesinlikle Büyük Un'u seçmemiz lazım. Büyük Un her yerde kullanılıyor. Bir tek Clan Boss'ta kullanılması iyi değil ama onun dışındaki tüm bölümlerde kabus bölümünü tek başına sefer yem kasan bir kahraman ve diğer normal acımasız bölümde sefer mevkilerinde çok seri bir şekilde yem kasar. Onun dışında zindanlarda dönüş metre azaltmasıyla, aurosuyla isabet aurosu var zindanlar için. Oldukça da güzel bir kahraman, kesinlikle Büyük Un'u bu endeks içerisinde lider seçiyorum ben. Ve geçelim bir sonraki endeksimize, Keler Adamlar Endeksi. Keler Adamlar Endeksinin içerisine baktığımız zaman arkadaşlar çok güzel kahramanlar var. Draco gibi, yani birçok işte Rising gibi hepimizin kullandığı ama yani burada da Krix var arkadaşlar. Kesinlikle bu endeks içerisindeki efsanevi kahramanımız, liderimiz, hatta oyun içerisinde benim en çok sevdiğim efsanevi kahramanlardan bir tanesi Yaşlanmaz Krix. Bence tek geçerim bu kahramanı her şeyiyle, yani vermiş olduğu avantajlarla, vermiş olduğu dezavantajlarla, her şeyle bu kahraman çok güzel bir kahraman, kesinlikle en iyilerden bir tanesi. Ve geçelim bir sonraki endeksimiz Deri Gezenler Endeksi. Deri Gezenler içerisine bakalım neler varmış. Deri Gezenler Endeksine girdiğimizde arkadaşlar Deri Gezenler Endeksinde de baktığımız zaman güzel efsanevi kahramanlar var. Norok aslında güzel bir efsanevi kahraman da birçok kişi tercih etmiyor. Aslında takımını katkısı büyük bir kahraman ve şekil alıcı Brokus falan güzel. Ve onun yanındaki bu hiçlik türü ve buradaki bu kahraman, bunlar da güzel. Ama arkadaşlar şu yeni gelen kahraman var. Gururlu arkadaşlar. Kesinlikle tek geçerim bu endekste bu kahramanı. Çünkü bu kahraman hasarcı olarak çok güzel hasarlar veren bir kahraman. Tüm düşmanlara saldırmasıyla Ve pasifinin özelliğiyle gerçekten şahane işler yapan bir kahraman da bize çıkar mı bilmiyorum. Çıkarsa çok sevinirim elbette. Çünkü güzel bir hasarcı ve hiçlik türü haliyle vuracağı hasar da tüm renklere eşit şekilde olacak güzel bir kahraman. O yüzden tek geçerim bu endekste. Ve geçelim bir sonraki endeksimiz Orklar endeksi. Orklar endeksine baktığımız zaman burada da güzel kahramanlar var arkadaşlar. Yani güzellerinden kastım Cadı gibi, Demir Brago gibi ve ondan sonra Savaş Bey gibi. Angar da güzel. Bunlar da kullanışlı kahramanlar ama buradan da bir seçim yapacaksak kesinlikle Savaş Bey'ini seçmem gerekir. Çünkü Savaş Bey'i arenada olsun, yüksek platin liglerinde filan, ondan sonra zindanlarda olsun ve onun yanı sıra Kıyamet Kulesi'nde olsun ve aynı zamanda klan savaşlarında, klan baş patronuna karşı, klan boss takımınızda kullandığınızda filan her şekilde bu kahramanın katkısını görürsünüz. O yüzden Savaş Bey'ini seçebiliriz. Tabii ki Savaş Bey'ini seçerken de Demir Brago'yu ve Cadı'yı da unutmamak lazım. Bunlar da çok güzel. Demir Brago şu an için dünyada hani rekorlar kırılıyor ölümsüz takımlarda, ölümlü takımlarda diyelim daha doğrusu Brogni ile. Demir Brago da defans pasifiyle falan çok güzel bir kahraman ama Savaş Bey kullanış açısından bir tık daha Demir Brago'nun önüne geçiyor elbette. O yüzden Savaş Bey'ini seçmek zorundayız bu endekste. Orklar endeksinde Savaş Bey liderimiz ve devam edelim. Şöyle İblis Doğumu'na bakalım. İblis Doğumu'nda da çok fazla güzel kahramanlar var efsanevi olarak. Arkadaşlar burada da çok şahane Contest Leagues gibi, Prens gibi, Kantrofon gibi, yani bunlar da çok şahane bir kahraman. Ama bizim bu endeks içerisindeki en iyi kahramanımız kesinlikle Düşes olması lazım. Düşes yani oyun içerisindeki tüm bölümlerde arenadan tutun zindanlarda Kıyamet Kulesi ile her şeyle çok şahane bir kahraman. Canlandırma yaparken takımını çok güzel bir şekilde örtüleyip koruyan bir kahraman. O yüzden Düşes'i tek geçerim. Düşes'i rahat bir şekilde de söyleyebilirim ki bu endeks içerisindeki en iyi efsanevi kahraman diyebiliriz. İblis doğumunda geçtik Hortlak sürülerine. Hortlak sürülerine baktığımız zaman çok fazla efsanevi kahraman var. Hangisini seçeceğiz diye düşünmüyorum çünkü gelin var. Ama gelini seçmeden önce de buradaki güzel efsanevi kahramanlara değinmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 kahraman kesinlikle 60'a hızlı bir şekilde kasılacak kahramanlar ama hatta şu yeraltı, ya bu değil. Bunların dışındaki kahramanlar ise arkadaşlar bunlar da kullanışlı kahramanlar. Yani bunlar da yerine göre birçok işler yapabilen kahramanlar. Yani yeri ve bölümüne koyduğunuzda örnek veriyorum işte Vlad'ı güzel bir kritik oran hasarla güzel bir şey yaptığınızda güzel bir hasarcı olarak kullanabilirsiniz gibi.
Saito'yu falan çok şahane de hasarlar vurur. Ona benzer hasarlar var. Bunların da kendisine özgün kullanış yerleri var ama kesinlikle bu endeks içerisinde en lideri gelin arkadaşlar. Gelin her şeyle güzel, bir nevi Düses gibi dayanıklı ve kullanışlı bir kahraman. Onun gibi birçok yerde, hatta oyunun tamamında kullanılabilecek. Ve bildiğiniz gibi şu an Platin Ligi'ndeki en popüler kahraman Gelin. Gelininiz varsa Platin Ligi'nde çıkmanız çok daha kolay. Tabii ki oralar zor bir lig ama yani en azından bir umut var gelin varsa hesabınızda. Evet, şimdi geçelim bir sonraki endeksimize. Bir sonraki endeksimiz neydi bizim? Kara Elfler. Kara Elfler de zengin bir endeks. Epiyle, efsanevisiyle, nadir kahramanlarıyla. Şöyle efsanevilerine baktığım zaman burada da güzel efsanevi kahraman var. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi çok şahane. Ve altlardan Eva falan da güzel tabii ki. Hayalet Doğan da güzel ama altlardan daha güzellerine bakıyorum. V6, Lydia, Kör Kahin falan bunlar da güzel arkadaşlar. Bunların içerisinden bir seçim yapmak zor elbette. Bunlar yerlerine göre çok başarılı kahramanlar. Örnek veriyorum, Vezir Klan takımınızda çok iş yaparken, Foley Rey'i arenada hasarcı olarak kullanırken, Lanekis'i dönüş metre destekçisi olarak müttefik saldırısıyla falan çok güzel işler yapar. Lydia'yı seçmek daha mantıklı olacak. Çünkü arkadaşlar Lydia bildiğiniz gibi hepimizin elde edebileceği bir kahraman ve Lydia'nın güzel özelliği tüm düşmanlara zayıflatma ve defans azaltma verirken bunu diğer tüm düşmanlara yapan kahramanlar da yapıyor ama bunun ekstraları var. Ekstra hız arttırması, güçlendirmesi, korkusu ve 3. becerisindeki işte avantaj bloklaması gibi özellikleri var. Ve rakip canlandırma yaptığında o canlandırmayı yok sayma özelliği var gibi bir dünya güzel özellikleri var. Bence Lydia bu endeks içerisindeki en iyi kahraman diyebilirim arkadaşlar. Çünkü her yerde kullanabilirsiniz. Arenadan tutun, zindanlarda, kıyamet kulesinde, ona benzer birçok yerde Lydia'yı gözünüz kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve kesinlikle çok büyük katkıları var. Ve geçelim şövalye hayaletlerine. Şövalye hayaletlerinde de güzel kahramanlar var ama bu şövalye hayaletlerinde dikkatimi çeken arkadaşlar hiçlik türün efsanevi kahramanları. Ama onlardan önce de kullanışlı kahramanlardan bahsedeceksek Narma kullanılabilir ve Kabir Lord'u çok güzel bir kahraman. Kalvalax çok güzel bir kahraman. Bu ikisi zehirleriyle meşhur. Aslında Kabir Lord'u da güzel ama Ruhsuz bu endeks içerisinde bir tık daha ön plana çıkıyor. Platin Arena Ligi'nde vuruş hasarlarıyla ve diğer Kıyamet Küresindeki zor bölümlerdeki hasarlarıyla, çünkü kahraman defansif sağlam kahraman, sağlam bir kahraman olduğu için vuruş hasarı da defans üzerinden olduğu için ve tüm düşmanlara güzel vurduğu için kışkırtması falan da vardı. Yani oldukça güzel bir kahraman ama Arkadaşlar yani bu endeks içerisindeki bence en iyi kahraman Hegemon diyebilirim. Yani çünkü bu kahraman arenada rakibi sıkıntıya yaratacak, sıkıntıya sokacak bir kahraman. Yani isterdim ki bu kahraman benim arena takımımın içerisinde olsun ama bunu seçerken de bir tarafımda devamlı olarak ruhsuz diyor. Yani iki kahraman arasında gidip geliyorum da yine biz bu kahramanı seçelim. Ama söylemiş olduğum gibi diğeri de güzel. Daha hala aklım ruhsuzda. Evet, şimdi geçelim bir sonraki endeksimize. Tabii ki Kabir Lord'u da güzel kullanıyorum. Kesinlikle kasmanızı da tavsiye ederim. Çıkmışsa çok şahane bir kahraman. Cüceler endeksi benim sevdiğim bir endeksi. Bunu her videomda söylüyorum ve Cüceler endeksi içerisinde seçim yapmak zor arkadaşlar. Çünkü birçok efsanevi kahramanı çok güzel. Yani Tormin'inden tutun Brognis'ine kadar, Dağ Kralı'na kadar güzel kahramanlar. Ama bunların arasından bir seçim yapacaksak Turanda hasarcı olarak, atak üzerinden hasarcı olarak bence çok güzel bir hasarcı kahraman. Güzel oranlarla kasıldığında, güzel şeyler ataklar çıkıldığında oyun içerisindeki en iyi atak üzerinden hasar vuran, tüm düşmanlara hasar vuran kahraman diyebilirim. Kantrofan da var ama Kantrofon'un bence bir tık daha önünde sanki bu kahraman arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumunuzda da belirtin yorumlarda Kantrofon'la ikisini kıyasladığımızda. Eğer Kantrofon hesabıma çıkarsa bu iki kahramanı aynı kalıntılar ile deneyeceğim arkadaşlar. Onun da videosunu hazırlarım ve bu endekste de Turanda'yı seçmeliyiz gibi ama Brogni de güzel. Ama Turanda hasarcı olarak bence ve kullanış açısına baktığımız zaman aslında Brogni birçok yerde kullanılabiliyor. Yani Clan Boss'ta olsun, zindanlarda, Kıyamet Kulesi'nde ve birçok yerde kullanıyor ama Turanda'da, arenada, Kıyamet Kulesi'nde, zindanlardaki vuruş hasarlarıyla bir tek Clan Boss'ta falan kullanılmıyor arkadaşlar. Yani biz yine Turanda'yı seçebiliriz bu endekste. Yani zorlanıyorum, böyle güzel endeksler olduğu zaman hangisini seçsem diye zorlanıyorum. Gelelim son endeksimize. Gölge Soyu endeksi oyuna çok hızlı bir şekilde dahil oldu ve çok kısa sürelerde bu endeksin içerisini doldurdular arkadaşlar. Güzel efsanevi kahramanlar koydular. Güzel efsanevi kahramanlar koydular ama Ninja'yı da işte Ninja olsun, Ninja'yı da oyun içerisinde ücretsiz şekilde verdiler zamanında. Hiçlik türü efsanevisi olsun ama bu endeks içerisinde Lady Kimi biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü bu kahraman da birçok yerde kullanışlı. Yani oyun içerisinde aktif olarak her yerde kullanabilirsiniz. Arena savaşlarından tutun, örümcek yuvası vesaire ona benzer birçok bölümde bu kahramanı kullanabilirsiniz. Her şeyle çok güzel. Her şeyle güzel bir kahraman, hız azaltma, isabet azaltma, isabet arttırması, Kıyamet Kulesi'nde filan işinizi görecek hız arttırma avantajları ve pasifi de güzel. Kahramanın aurosu da şöyle gösterelim. Kıyamet Kulesi savaşlarında 30 arttırıyor. Yani Kıyamet Kulesi'nde falan de söylemiş olduğum gibi hem hızlı bir takım yaparsınız bu kahraman ile hem de kullanışlı. Ama arenada da güzel yani arkadaşlar. Böyle genelde böyle turlu savaşlardaki katkısını çok fazla görürsünüz. Kıyamet Kulesi'nde, grup savaşlarında Gölgesi endeksini çok seri bir şekilde tek başına bitirebilir diyebilirim.
Evet arkadaşlar, efsanevi kahramanlardan en iyilerini seçmeye çalıştım. Elbette seçmediğim diğerleri de çok çok iyi. Zorlandığım yerlerde belirtmeye çalıştım seçerken ama efsanevi kahramanın kötüsü yok arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Efsanevi kahramanların tamamı çok iyi. Yani bugün kötü diyerek yemleyen birçok arkadaşımız var efsanevi kahramanları ve yarın o efsanevi kahramanların özelliklerinde, becerilerinde değişiklik olduklarında çok pişman oluyorlar. O yüzden efsanevi kahramanın kötüsü yok. Sadece hızlı kasılmalı, orta yavaş yavaş kasılmalı ve kasılmamalı kahramanlar var. Onlara bir şey diyemem ama kasılmaması gereken efsanevi kahraman da tutup yem etmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü o kahramanın becerisi muhakkak değişecektir bir zaman geldiğinde. O yüzden efsanevi kahramanlar önemli ve çok değerli. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu seride de yani tüm efsanevi kahramanları değil de sadece böyle güzellerinden seçerek inceledik, yorumladık. Umarım güzel bir video olmuştur. Bunun nadirini de epiğini de yapmıştım, söylemiş olduğum gibi. Efsanevi kahramanlar olan videosunu da yapmasaydım ayıp etmiş olurduk. O yüzden bunu da yapayım da dedim, ayıp etmeyelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.